Merhaba sevgili çocuklarım. Bugün değerler eğitimi dersinde birlikte yaşama kurallarından bahsedeceğiz. Birlikte yaşamak ne demek? Biz nerede, kimlerle birlikte yaşıyoruz? Birazcık bunların üstünde duracağız. Örneğin evde anne, babamız, kardeşlerimiz, bizimle yaşayan varsa büyüklerimizle birlikte, okulumuzda öğretmenlerimizle, arkadaşlarımızla, sokağımızda komşularımızla, dünyamızda ise bütün canlı cansız varlıklarla birlikte yaşıyoruz. Peki biz bu varlıklarla yaşarken nelere özen göstermemiz gerekiyor? Öncelikle evde yaşama kurallarından bahsedelim. Biliyorsunuz ki şu anda hepiniz evlerde tatildesiniz ve ailenizle bol bol zaman geçirme fırsatı bulabiliyorsunuz. Peki ailemizle zaman geçirirken aynı zamanda da birbirimizin işlerini kolaylaştırabilir miyiz? Ya da sofrada, odamızda, toplu alanlarda nasıl davranmamız gerekir? Birazcık bunlardan bahsedelim. Birlikte yaşarken öncelikle bulunduğumuz evde annemiz ve babamız bütün işleri yapmakla yükümlü olan insanlar değillerdir. Bizler de o evlerde yaşayan çocuklar olarak onlara elimizden geldiğince yardım edebiliriz. Biliyorum ki sizler yardım etmeyi çok seven çocuklarsınız. Anne ve babanıza da her zaman yardım ettiğinize eminim. Peki anne ve babamıza evde nasıl yardımcı olabiliriz? Örneğin sabah uyandığımızda kıyafetlerimizi kendimiz değiştirip yatağımızı toplayabiliriz. Bu annemiz için çok güzel bir sürpriz olabilir. Uyandığımızda, kahvaltıya geçtiğimizde kahvaltımızı kendimiz yiyebilir. Yaşımız eğer birazcık daha büyükse kahvaltımız bittikten sonra masanın toplanmasında annemize yardımcı olabiliriz. Bunun dışında eşyalarımızı dağıtmayarak, odamızı temiz ve düzenli tutarak anne ve babamıza yardımcı olabiliriz. Aile içinde anne ve babaların da kendilerine ait görevleri ve sorumlulukları vardır. Evde anne ve babalarımız da bizim gibi sorumluluklarını yerine getirirlerse evimizin içinde harika bir düzen ortamı oluşabilir. Evde yaşama kurallarından sofra adabı ile devam ediyoruz. Yemek yerken nelere dikkat etmeliyiz? Yemek masasında uyulması gereken kurallar var mıdır? Yemeğe başlamadan önce neler yapıyoruz? Bugün birazcık bunları öğreneceğiz. Öncelikle yemeğe başlamadan önce sizlere daha önce öğrettiğim gibi mutlaka ama mutlaka ellerimizi tem- güzel bir şekilde temizliyoruz. Ellerimizi yirmi saniye boyunca güzel bir şekilde yıkadıktan sonra masamıza geçebiliriz. Yemek masasına oturduktan sonra yemeğe başlamadan önce ilk olarak sizinle çok güzel bir yemek duası öğrenmiştik. Sizler de evinizde bulunduğunuz bu süreçte yemeklerinizden önce yemek duanızı tekrar edebilirsiniz. Şimdi sizlere bu duayı kısaca hatırlatmak istiyorum. Hatırlayanlar benimle birlikte tekrar etsin lütfen.
Yemeğimi yemeden el açtım Allah'ım sana. Akıl, sağlık, doğruluk, iyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem. Çabuk çabuk yiyelim, okulumuza gidelim. Bizi yaratan Allah'a her zaman şükredelim. Amin. Evet, çok güzel bir şekilde yemek duamızı yaptığımıza göre yemeğimize başlayabiliriz. Yemeğimize başlamadan önce sizlerin de hatırladığınız gibi kaşığı sağ elimize alıyoruz ve yemeğimize başlıyoruz. Masada otururken veyahut da yemeğimizi yerken masada bir aile büyüğümüz varsa yemeğe başlamadan önce onun yemeğe başlamasını beklememiz gerekir. Büyüğümüz yemeğe başladıktan sonra biz de yemeğimize başlayarak sağ elimizle yemeğe, yemek yemeye başlıyoruz. Yemeğimizi küçük lokmalar halinde yiyoruz. Ağzımızı eğer tıka basa tıka basa doldurursak hem yemek çok sıcak olduğu için ağzımız yanabilir hem de küçük lokmalar halinde yememiz bizim için daha sağlıklı. Yemeği yerken lokmalarımızı ağzımızda güzel bir şekilde çiğnemeye özen gösteriyoruz. Hızlı hızlı yiyip hızlı hızlı yutmak hem midemize hem de sağlığımız için zararlı. Bunun dışında yemeğimizi yerken önümüze konulan yemekte her zaman kendi önümüzden olan taraftan yemek yiyoruz. Eğer masada toplu bir yiyecek varsa, bir salata gibi örneğin, kendi tarafımızdan olan kısımdan yemeğe devam ediyoruz. Yemeğimizi yerken çok sıcak olan yemeklerde birazcık bekleyebiliriz. Yemeğe üflemek doğru bir davranış değildir. Ağzımızdaki zararlı bakteriler veyahut da nefesimizdeki karbondioksit yemeğimize geçebilir. Bu yüzden yemeğimizin soğumasını bekliyoruz. Yemeğimizi yerken kendi önümüzden ve küçük lokmalarla yediğimizi söylemiştik. Peki yemek yerken karnımızı tıka basa doyurmak sizce doğru mu? Hayır. Yemek yerken nefes alamayacak kadar çok yemek de bizim için zararlı. Bunun dışında yemek yerken mas- masada hapşurmak, öksürmek istediğimizde ağzımızı mutlaka ama mutlaka bir peçeteyle kapatmalı veyahut da omzumuzla, dirseklerimizle kapatmalı ve kafamızı masadan farklı bir tarafa çevirmeliyiz. Çünkü ağzımızdaki bakterilerin yemeklerimize bulaşmasını istemeyiz. Bir başkasının ağzındaki bakterinin nasıl sizin yemeğinize bulaşmasını istemezseniz siz de bu konuda çok dikkatli olmalısınız. Bunun dışında yemek seçmek çok yanlış bir davranıştır. Bildiğiniz gibi bütün yemeklerde farklı farklı faydalar var. Havuç, ıspanak, yumurta, zeytin, peynir, bu yemeklerin hepsi bizim güçlenmemiz için çok önemli yiyecekler. Bizler hiçbir yemeği ayırt etmeden, o yemekten, o yemeği sevmiyorsak bile azıcık azıcık yiyerek en azından tadını ve vitamini alıcı, vitaminini alacağımız şekilde yemeğe gayret gösteriyoruz.
Yemekten sonra ise mutlaka ama mutlaka ellerimizi tekrardan yıkıyoruz ve anneciğimize bize bu güzel yemekleri yaptığı için teşekkür ediyoruz. Eğer bir misafirlikteysek ev sahibine, eğer okulumuzdaysak da Şenay teyzemize bize bu güzel yemekleri pişirdiği için teşekkür edebiliriz. Sizler de evlerinizde bu öğrendiğimiz kurallara dikkat ederek yemeklerinizi yiyebilir ve sağlıklı bir şekilde beslenip güçlenerek okulumuza gelebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Sizler de evlerinizde